Arkadaşlar gördüğünüz gibi takipçi anlık olarak geldi. Şu an elli sekiz bin beş yüz takipçi olduk. Aradan bir dakika bile geçmedi ve bin takipçi kastık gördüğünüz gibi. Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere gene yepyeni bir Instagram takipçi hilesi göstereceğim. Gene tamamen ücretsiz bir şekilde takipçi atabileceksiniz ve kendi hesabınızla giriş yapmayacaksınız arkadaşlar. Bunu herhangi bir sıfırdan hesapla giriş yapacaksınız ya da yan hesabınız varsa kullanmadığınız o hesapla giriş yapacaksınız ve sadece kullanıcı adı yazarak gerçek hesabınıza takipçi gönderebileceksiniz arkadaşlar. Videoyu kesinlikle dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim bir hata yapmamanız için. Sonra hesabınız falan geçici engel yemesin. Ben her şeyi gene detaylı şekilde göstereceğim. En baştan gene de ben uyarayım. Maksat engel falan yemeden hiç takipçiyi ücretsiz bir şekilde atın arkadaşlar. Evet, şimdilik videoya başlayacağız. Ve bu sitede arkadaşlar sadece Instagram takipçi hilesi değil, Instagram beğeni hilesi, Instagram yorum hilesi, çoğu şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi videoya başlayacağız, zaten her şeyi detaylı şekilde göstereceğim. Başlamadan önce son videolarımı da görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Vodafone bedava internet olsun ya da internetten para kazanma, Instagram takipçi hilesi, YouTube abone hilesi, TikTok takipçi hilesi, aklınıza gelebilecek çoğu Aklınıza gelebilecek çoğu video var arkadaşlar ve hepsi de sizlerin işinize yarayacak videolar ücretsiz bir şekilde. Arkadaşlar sizlere ücretsiz Instagram takipçi hilesini göstermeden önce bu siteyi de sizlere göstereyim. Bu site yepyeni açıldı arkadaşlar ve açılışa özel kampa ve açılışa özel sizlere ücretsiz servisler sunmuş. Bu site sayesinde de kendinize ücretsiz beğeni, ücretsiz takipçi falan atabileceksiniz. Mesela bu bölümde gördüğünüz gibi arkadaşlar elli adet beğeni atabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Buraya bin adet yazarsanız ya da on adet falan, kırk dokuz yazsanız, elli bir yazsanız da kabul etmez. Sadece elli adet yazacaksınız. Evet, şu an Instagram hesabıma da girdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim elli yedi bin altı yüz takipçim var. Bu videoda takipçileri uçuracağız zaten. Ve sadece takipçi hilesi değil, şimdi beğeni hilesi de yapacağız gene ücretsiz. Giriyoruz böyle gönderiye. Sadece linki kopyalayacağız arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Gene şifre falan hiç girmeyeceğiz. Bağlantıyı yapıştırdık arkadaşlar. Miktara da elli adet yazıyoruz. Ve siparişi verdik. Ücret de sıfır gördüğünüz gibi. Evet, bakiyem de hiç eksilmedi. Bu bakiyeyi de şimdi takipçi alabiliriz arkadaşlar. Sizler de görmüş olursunuz. Çok uygun fiyatlara takipçiler var bu sitede ve anlık olarak başlıyorlar arkadaşlar. Evet, bu. Gizli hesaplara bile takipçi atıyor arkadaşlar. Bu sefer de arkadaşlar profil linkimizi kopyalayacağız. Şöyle kopyalıyoruz. Hatta bir F beş de atalım, takipçimize gene bir bakalım. elli yedi bin altı yüz takipçimiz var şu an. Düşme var mı ya da artma var mı diye kontrol etmiş oluruz. Evet, gene elli yedi bin altı yüz takipçimiz var. Bu arada beğeni başladı arkadaşlar. dokuz yüz seksen like vardı. Gördüğünüz gibi dokuz yüz doksan dokuz like oldu bile. Ücretsiz bir şekilde beğeni atabiliyorsunuz. Anlık olarak geliyor bu siteden. Evet, şimdi profil linkimizi girdik.
Miktara da bin adet takipçi yazıyoruz. Siparişi veriyoruz. Ve siparişimiz oluşturuldu arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi takipçi anlık olarak geldi. Şu an elli sekiz bin beş yüz takipçi olduk. Aradan bir dakika bile geçmedi ve bin takipçi kastık gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi like da geldi ve like gene fazlasıyla geldi arkadaşlar. Hem de ücretsiz bir şekilde. Bu arada şimdi gene like atabiliriz. Şöyle kopyala yaptık profilimizi. Ya da bu sefer bu fotoğrafı atalım. Fark etmiyor arkadaşlar. İstediğiniz fotoğrafı atabilirsiniz. Sadece linkini kopyalamanız yetiyor. Bir şifre, bir şifre falan hiçbir şey girmeyeceksiniz. Şöyle miktara bin adet yazdık diyelim. Evet, atabiliyoruz, tamamdır. Ve sipariş oluşturuldu arkadaşlar. Şimdi like bile hızlı bir şekilde anlık olarak gelecek. Bu site yeni arkadaşlar. Hem fiyatlar çok uygun, açılışa özel, hem takipçiler anlık olarak geliyor, hem de ücretsiz servisler var. Kendinize ücretsiz be-, beğeni hilesi bile yapabiliyorsunuz. Burada zaten destek talebi bölümü var. Bir sıkıntı yaşarsanız direkt destek talebi oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da mesela fiyat listesi bölümü var. Burada bir siparişiniz ne kadar sürede başlıyor ya da fiyatı ne kadar, her şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Sadece Instagram takipçi hilesi değil, video başında da belirtmiştim. YouTube abone hilesi, TikTok takipçi hilesi, her şeyi yapabiliyorsunuz bu sitede. Şu an gerçi YouTube abone hilesi yok. Sadece TikTok takipçi hilesi ve Instagram takipçi hilesi var. Ama yakında onlar da eklenir. Beğeniler de başladı mı? Her şey anlık olarak geliyor çünkü bu sitede arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda elli sekiz bin altı yüz takipçi olduk. Bildirimleri de gene görüyorsunuz. Hem like bildirimi hem takipçi bildirimi. Evet, şimdi de ücretsiz Instagram takipçi hilesine geldik arkadaşlar. Bu sitede ücretsiz bir kuruş bile harcamadan mesela takipçi atmak isterseniz gene bu siteyi de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi günlük toplam dört bin beş yüz takipçi kredisi veriliyor. Takipçi kredisi demek direkt takipçi demek arkadaşlar. Takipçi kredisiyle takipçi atıyorsunuz. Ve ondan ayrı da beğeni kredisi var. Beğeni krediyle, beğeni kredisiyle de beğeni hilesi yapabiliyorsunuz ve yorum hilesi de var gördüğünüz gibi. Burada da belirtmişler zaten. Krediler her saat sıfırlanır. Günde ne kadar takipçi atarsınız, günde ne kadar beğeni hilesi yapabilirsiniz. Ve sadece bunlar da değil. Mesela kendinize video izlenmesi de atabilirsiniz. Hikaye izlenmesi de atabilirsiniz. Ve canlı yayın açmışsanız canlı yayına da izleyici atabilirsiniz. Siz canlı yayındayken sizi izlerler. Arkadaşlar şimdiden uyarayım ben gene de. Bu siteye kesinlikle gerçek hesabınızla giriş yapmayacaksınız. Yan hesabınızla gireceksiniz ve gerçek hesabınıza takipçi atacaksınız. Oturum aça bastık şu an. Evet, ben bir yan hesap oluşturdum gördüğünüz gibi. Şu an sıfır takipçisi var. Yepyeni oluşturdum ve herhangi bir profil fotoğrafı koydum. Sizler de fotoğraf koyun, daha fazla kredi geliyor böylece. Kullanıcı adını kopyaladık şimdi.
Evet, şifreye de girdik. Giriş yapılıyor. Burada giriş yapma işlemi otuz saniyeye kadar sürebilir. Lütfen bekleyin demiş zaten. Bu site havuz mantığı ile çalışmaktadır. Arkadaşlar şu an siteye girdik. Gördüğünüz gibi bizim yüz beğeni kredimiz var. yüz tane takipçi kredimiz ve bin tane yorum beğeni. Yorumlara da beğeni atabiliyorsunuz bu sitede arkadaşlar. Anlık olarak geliyor. Şimdi onu da göstereceğim ben sizlere zaten. Takipçi gönder bölümüne giriyoruz şu an. Sadece gerçek hesabımızın kullanıcı ismini giriyoruz. Gördüğünüz gibi gerçek hesap. Evet, hızlı bir şekilde hesabımızı buldu. yüz kredimiz var ve gönderimi başlat diyoruz. Şimdi bize yüz takipçi gelecek. Bu yüz yirmi saniye dolana kadar da bu sayfadan çıkmıyoruz arkadaşlar. Şu an zaten takipçimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, şu an takipçi gönderimi tamamlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen hesabımıza geçiyoruz. Ve şimdi de elli sekiz bin yedi yüz takipçi olduk ücretsiz bir şekilde. Hemen F beşte atıyorum gene sizlerin de gene görmesi için bildirimleri, takipçiyi falan da. Evet, gene elli sekiz bin yedi yüz takipçi. Hem like bildirimi hem, e, takipçi bildirimlerini de görüyorsunuz arkadaşlar. Bu fotomuzda dokuz yüz elli üç like oldu ve like, ve like artmaya devam ediyor şimdi gene. Burada arkadaşlar sadece takipçi hilesi değil, gördüğünüz gibi beğeni gönderme bölümü de var. Yorum, yorumlara da beğeni gönderebilirsiniz. Hatta en iyi özelliklerden biri de bu. Mesela gönderinin U R L'sini gireceksiniz arkadaşlar. Gönderi linki. Şöyle giriyoruz gönderi linkini. Buraya da yorumu yapan kullanıcı ismi, herhangi bir yorumun kullanıcı ismini gireceksiniz arkadaşlar. Mesela bu adamın kullanıcı ismini kopyaladık ve yorumu bul yapıyoruz şimdi de. Evet, şimdi istediğimiz kadar arkadaşlar yoruma beğeni atabiliriz. Mesela yüz beğeni atalım. Gördüğünüz gibi sonuç başarılı. Sonuç başarılı arkadaşlar. Şimdi hemen bir F beş atalım. Yorum beğenileri gelmeye başladı mı kontrol edelim. Anlık olarak arkadaşlar, her şey anlık burada. Evet, gördüğünüz gibi yorumu yetmiş dokuz like olmuş arkadaşlar. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.